Çağrıcılar 4 nolu Perşembe 912 merkez. Merkez denemede olay yerinden Mezarlar gelmeden düzenlenen mevkide hasta yakınları bekler.
Türkiye'nin hidrokarbon potansiyelini açığa çıkarmak için Karadeniz'e açılan 3. sondaj gemisi Kanuni, bakım çalışmalarının yapılması için Filyos Limanı'na geldi. Kule montajı, deniz seyir testi, sondaj ekipmanlarının montajı ve kuyu dibi emniyet sistemi bakım işlemlerinin tamamlamasının ardından Sakarya Gaz Sahası'ndaki görevine başlayacak. 2012'de inşa edilen gemi 227 metre uzunluğa ve 42 metre genişliğe sahip. Kanuni Sondaj Gemisi kuyu testlerini yapacak ve saha geliştirmek için gerekli verilerin elde edilmesini sağlayacak. Böylece Karadeniz'de toplam 40 üretim kuyusu açılmış olacak.